Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere salep türleri, salep orkidelerinin türlerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar ülkemizde yaklaşık 32 çeşit farklı türe sahip salep orkidesi yetişmekte. İşte bunlardan birçoğu da Karadeniz bölgesinde, yani bizim bulunduğumuz bölgede mevcut. Bunlardan 7-8 adedi çok verimli ve gerçekten yetiştiricilik yapmaya uygun olan türler. Şimdi bu türlerden arkadaşlar bazılarını sizlere hem yaprak özellikleri, yine yumru, aynı zamanda çiçek açmış hepsi, çiçek özelliklerini anlatacağız. Burada olmayan 4-5 türümüz daha mevcut. Onlar da çiçek açtığı dönemlerde veya temin ettiğimiz zamanlarda yine sizlerle paylaşacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, yetiştiriciliğini yaptığımız ve çeşitli denemelerde bulunduğumuz salep türlerimizden birkaçını sizlere tanıtacağız. Kum salebi dediğimiz Orchis coreopora türü. Arkadaşlar çok verimli bir salep türü. Hemen çiçek özelliklerini gösterelim. Yine arkadaşlar yaprakları ve aynı zamanda yumru durumu tarla yetiştiriciliğine çok uygun olan türlerden birisi. Biz de burada perlit ortamında işte bunun denemelerini yapıyoruz ve oldukça fazla verimli bir tür olduğunu gördük. Yumru gelişimi oldukça iyi. Ayrıca çok dayanıklı ve geç çiçek açan türlerden birisi bitkimiz kum salebi. Hemen diğer bir salebimiz topbaş salep dediğimiz Orchis tridentata türümüz. Orchis tridentata türü de değerli arkadaşlar yine yetiştiriciliği yapılan ama nispeten daha az verimli olan bir tür. Top şeklinde pembemsi çiçekleri açıyor ve hemen yumru durumuna da bakıyoruz arkadaşlar. Evet şöyle ve yaprak durumu bu şekilde. Bu da Orchis tridentata dediğimiz kum salebi. Ve salep orkidelerinde yetiştiriciliği yapılan en önemli tür katır tırnağı salep çeşidimiz Serapis vomerasa. Evet, şu tavada gördüğünüz değerli arkadaşlar tamamı Serapis türü, oldukça verimli, çok dayanıklı ve birçok iklim ve bölge şartlarına adapte olmuş. Özellikle bu bitkinin yumruları da oldukça iri, makul durumda. Glikomannan değeri çok yüksek. Çiçek özellikleri, işte yumru durumu ve yaprak özellikleri dünyada tarımı en çok yapılan doğal yabani orkide türlerinden biridir. Serapis türü. Serapies'in hemen yanında da arkadaşlar aslan ağzı dediğimiz Orchis papillanacea türüne ait bir bitkimiz var. Bu da yine tarla yetiştiriciliği yapılabilen, glikomannan değeri Serapias'e yakın olan ancak verim biraz düşük. Buna rağmen tarla yetiştiriciliği yapılabilen türlerden biridir. Aslan ağzı arkadaşlar. Orchis populanaceae. Ve ilginç çiçek özellikleriyle gördüğünüz gibi arıya benziyor. Arılı salep. Bu da Orchis türü değil, Ophrys. Ophrys türüne ait Ophrys apifera türü nispeten büyük yumrular oluşturuyor. Oldukça büyük yumrular. Bu elimizdeki örnek biraz yumruları küçük kalmış ama en büyük yumru oluşturan türlerden birisi. Arılı salepte yetiştiriciliği yapılıyor ancak glikomannan değeri biraz düşük olduğu için yetiştiricilikte biraz geri planda ama yine de yetiştiriciliği yapılabiliyor. Bir diğer türümüz de arkadaşlar yılan dili salep orkidesi Himantoglossum caprinum bilimsel ismi. Bu da orman salebi türlerine giriyor arkadaşlar. Çiçekleri yılan diline benzetildiği için bu isimle alınıyor. Ancak yetiştiriciliği pek makul olmayan bir tür. Çünkü ikinci yumru verme eğilimleri oldukça az. İşte arkadaşlar bugün burada 6 tane türün çiçek açmış aynı döneme denk gelmesi sebebiyle sizlere böyle kısaca tanıtmak istedik. Doğada veya farklı bir yerde gördüğünüzde bu salep orkidelerinin çiçek yapılarını, aynı zamanda yumru özelliklerini ve bitkinin genel anlamda tanımını yapabilmeniz için böyle bir videoyla sizlere yardımcı olmak istedik, katkı sağlamak istedik. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.